Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'ındır. Allah'ım hamd senindir. Ey gökleri ve yeri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, her şeyin varisi, eşi benzeri, ortağı olmayan, her şeye gücü yeten, güç ve kudret sahibi, en güzel salat ve selam ile Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi överiz. Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınıyoruz. Duasıyla sana yalvarıyoruz. Masumların, mazlumların akan kanının dinmesini, yüzlerinin gülmesini bir an önce lütfeyle Allah'ım. Allah'ım ümmeti Muhammed'e hizmette bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle. Kan ve gözyaşına boğulmuş, insanca ve kardeşçe yaşamaya dair ümidini yitirmiş insanlığa bizleri yeniden umut eyle Allah'ım. Bizleri iyilik ve takvada yardımlaşan, hak ve hakikatin yolunda olanlardan eyle. Bizleri birbirine kin güdenlerden, buğz edenlerden, birbirinden nefret duyanlardan, fitne çıkaranlardan, gıybet ve iftiraya bulaşanlardan, kul hakkına girenlerden eyleme Allah'ım. Bizleri kendisi için istediğini mümin kardeşi için de isteyenlerden, işlerini adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edenlerden eyle Allah'ım. Hasta kullarına acil şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Hata ve eksiklerimize bakıp bize azap eyleme. Rahman ve Rahim olansın. Bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Peygamberimizin dilinden hiç düşürmediği dua ile sana yöneliyoruz Allah'ım. Sen affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle. Rabbimiz yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız diye sana yakaran İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzle, salih amellerle varmayı bizlere nasip eyle. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Allah'ım bütün peygamberlerin yaptığı dua ile sana sığınıyoruz. Rabbimiz bize dünyada güzellikler ihsan eyle. Ahirette de güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım sana gözü yaşlı kullarının samimiyetiyle dua ediyoruz. Bizleri doğru yoldan ayırma. Allah'ım sana ciğeri kan ağlayan aşıkın derdiyle yalvarıyoruz. Habibinden ayırma. Razı olduğun kullarından eyle. Allah'ım sana sahabilerin tertemiz hayatlarıyla dua ediyoruz. Bizleri dünya ve ahirette yüzümüzü ak eyle.
Rezil rüsva eyleme. Allah'ım kendisine azap etmekten çekindiğin pir-i fanilerin terbiyeli nefisleriyle senden istiyorum. Bizleri nefsi mutmain olmuş, rızanı kazanmış şekilde cennetine giren kullarından eyle. Allah'ım Hazreti Eyyub Aleyhisselam'a verdiğin şifadan bütün hastalara şifa ver. Dert verip derman aratma. Sen kimseye muhtaç ettirme. Ya Rabbi, hastaya bakmak da zor, hasta olmak da zor. Dert verme, sıkıntı verme, eza, cefa verme. Yakınlarımızdan gelecek, insanlardan gelecek bütün musibetlerden muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Bizleri Hafız ismi şerifinle koru ya Rabbi. Allah'ım Hazreti Yakup'un sabrını, isteğini, ısrarını ver bizlere. Senin ısrarla isteyen, yolundan ayrılmayan, rızana talip olan kullarından eyle. Bu yolda bize gelecek sıkıntılara sabreden, sana yakın olma hissiyatıyla şükreden ve hamd eden kullarından eyle. Biz bu yolda sana ulaşmak, güzel peygamberine ulaşmak yolunda ısrarcıyız. Sen kapından geri çevirme. Sen bizleri boş çevirme. Sen bizlerden razı ol Allah'ım. Ya Rabbi, biz Veysel Karani Hazretlerinin sözüne sadık kalmasıyla senden istiyoruz. Biz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin doğru sözüyle senden istiyoruz. Hacı Bayram Veli Akşemseddin ve sayamadığımız diğer bütün büyüklerimizin hizmet aşklarıyla senden istiyoruz. Allah'ım dünyada salih, takvalı bir kul, ahirette işte bu benim kulum dediğin bir olan cennette, cemalini seyreden Habibine komşu olan, sevdikleriyle daim olan kullarından eyle. Ya Rabbim cehennemin kendisine haram olan kullarından eyle. Cennetin kendisine vacip olan kullarından eyle. Allah'ım dünya işlerimizi bizlere kolaylaştır. Bizleri kimseye muhtaç eyleme. Kimseyi de bize muhtaç eyleme. Bizlere dünya ve ahiret zenginliği ver. Dünyada şükürsüz zengin olmaktan ve kanaatsiz isyankar fakir olmaktan bizleri muhafaza eyle. Allah'ım sen dilediğini dilediğine verirsin. Hiçbir şey sana zor gelmez. Senin ilmin her şeyi kuşatmıştır. Allah'ım İslam ahlakıyla ahlaklanan kullarından eyle. Biz dünyaya sadece sana ibadet için gönderildik. Bu bilinç ile kazancımızı, ibadet ve taatlerimizi doğru niyet ile yapıp senin razı olduğun kullarından eyle. Bizleri sana ibadet etmekten, zikir etmekten, dua etmekten, Kur'an'dan, sünnetten, namazdan, oruçtan, salih amel işlemekten alıkoyma. Biz sana ulaşabilecek amelleri hayatımızda istiyoruz. Sen ver Allah'ım. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Afuv isminle bizlere af ve mağfiret eyle. Rezzak isminle maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaşacak amelleri nasip eyle. Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Mümit isminle bu dünyadan iman ve şehadetle ayrılmayı nasip eyle. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله.